Portakallı anne kurabiyesi için gerekli olan malzemelerimiz 2 yumurta, birinin sarısını üzerine sürmek için ayıracağız. 2 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 paket kabartma tozu ya da karbonat, 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 adet orta boy portakal, 5 su bardağı un. Ayrıca üzerine sürmek için ayırmış olduğumuz yumurtanın sarısı ve 2 yemek kaşığı kadar toz şeker. Öncelikle 1 adet orta boy portakalımızı suyunu sıkıyoruz. Ayrıca kabuğunu da rendemizin ince tarafıyla rendeliyoruz. Eğer portakalınız küçükse 2 adet de kullanabilirsiniz. Evet, 1 adet orta boy portakaldan gördüğünüz gibi 1-2 yemek kaşığı kadar portakal kabuğu rendesi çıktı. 1 çay bardağı dolusu da portakal suyu çıktı. Evet, hamurumuz bu kıvamda olacak. Gördüğünüz gibi gayet cıvık bir hamur. Ellerinizi temizledikten sonra istediğiniz büyüklükte alarak şu şekilde ellerinizle yuvarlayın. Bu şekilde yapış yapış olması sizi hiç yanıltmasın. Tepsiye bu şekilde dizin kurabiyelerinizi. Evet, yanıma yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimi aldım. Şu şekilde gördüğünüz gibi elimle böyle hafifçe yuvarlıyorum ve fırın tepsime diziyorum. Dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Dilerseniz çay tabağı büyüklüğünde de hazırlayabilirsiniz. Ya da daha küçük boyutlarda da hazırlayabilirsiniz. Evet, ben bütün kurabiyelerimi hazırladım. Gördüğünüz gibi 2 tepsi 16 16 toplamda 32 tane kurabiyem oldu. Şimdi hemen üzerlerine ayırmış olduğum yumurta sarısını şu şekilde bir fırça yardımıyla sürüyorum.
Ve ardından şu şekilde toz şeker serpiyorum. Bütün kurabiyelerimi bu şekilde hazırlayacağım şimdi. Evet, hazırlamış olduğum iki tepsi portakallı anne kurabiyesini şimdi fırında 180 derecede önceden ısıtılmış fırında altları üstleri güzelce kızarana kadar pişireceğim. Mutlaka kontrollü bir şekilde pişirin. Evet, kurabiyelerimin ocaktan yeni çıkmış hali. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar, piştiler. Şimdi ılımaları için birkaç dakika tepside bekleteceğim. Daha sonra servis tabağına alarak servis yapacağım. Portakallı anne kurabiyelerimiz artık servise hazırdır. Yapacakları şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet şifa olsun.